Merhaba sevgili gençler, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle 15 Haziran Pazartesi günü yapılmış olan AYT deneme sınavının çözümlerini yapacağız. Evet, 15. soruyla başlıyoruz sevgili gençler. Bakalım şöyle demiş. Yukarıda pil şeması verilen hücre ile ilgili demiş. Derişim piline aittir. Arkadaşlar derişim pillerinde biliyorsunuz aktiflik farkı olmuyordu. Yani bu taraf kalsiyumsa, anot kalsiyumsa katodun da kalsiyum olması lazım. Veya burası gümüşse sağ tarafta ne olması lazım? Gümüş olması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar bu derişim pili değil, aktiflik farkından dolayı çalışan bir pildir. İlk başta anotu yazıyorduk, sonra katotu yazıyorduk biliyorsunuz. Dolayısıyla elektronlar dış devrede arkadaşlar anottan katoda doğru geçiş yapıyordu. O zaman buna doğru diyeceğiz. Ag katısının elektron alma eğilimi kalsiyum iyonununkinden daha fazladır demiş. Evet. Kalsiyum gençler daha aktif olduğuna göre anot zaten bu. Kalsiyum Ag'den daha aktif. Bu şu demektir. Kalsiyumun elektron verme eğilimi daha fazla. Gümüşün de elektron alma eğilimi daha fazladır. Dolayısıyla doğru cevap ne olacaktır? D seçeneği olacak diyoruz. 16. sorumuza bakalım. Kimyasal denge ile ilgili bir sorumuz. Şöyle demiş. Denge tepkimesinde sabit sıcaklıkta işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa şekildeki grafik elde edilir. Şimdi gençler flor gazı eklemek demiş. Eğer flor gazı ekleseydi sadece florda bir sıçrama olacaktı. Yani diğerlerinde sıçrama olmaması gerekirdi. Dolayısıyla bu doğru değil. Sıcaklığı artırmak demiş arkadaşlar. Sıcaklığı artırırsa ya hepsi arkadaşlar, yani şöyle olacak diyelim ki örneğin bu egzotermik bir tepkime olsun. Sıcaklığı ben artırırsam gençler bu ne olur? Diyelim ki sola doğru kayar. O zaman bunun derişimi şöyle azalır. Bunların derişimi de arkadaşlar artar. Ani bir sıçrama yani söz konusu olmaz. Veya hani endotermik de olsa gençler bu sefer sağ tarafa doğru kayacak. Böyle ani sıçramalar söz konusu olmayacaktır. Sabit sıcaklıkla basıncı artırmak demiş sevgili gençler. Şimdi basıncı artırırsak, basıncı artırabilmek için ne yapmamız lazım bizim? Kabın hacmini azaltmamız lazım yani. Kabın hacmini azaltırsanız hepsinin derişimi ne olur? Önce şöyle bir artar. Hepsinin derişimi arttıktan sonra gençler sistem tabi basınç da arttı. Basıncı azaltabilmek için nereye doğru kayacak? Ürünlere doğru kayacak. O zaman karbonmonoksit ve florun derişimi azalacak. Doğru. Karbonil florürün de ne olacaktır? Derişimi artacaktır. Dolayısıyla cevap ne olacaktır? Yalnız 3 olacak diyoruz. Doğru seçenek ne olacaktır? C seçeneği olacak diyoruz.
Evet, 17. sorumuza bakalım. Çözünürlük dengesi ile ilgili bir soru. AgBr tuzunun belirli bir sıcaklıkta saf sudaki çözünürlüğü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molardır. Şimdi bunu yazacak olursak AgBr diyorum. Şöyle yazacağız. Katı eşittir Ag artı suda artı brom eksi suda diyeceğiz. Bunun çözünürlüğü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar verildiyse eğer, yani şuranın altına 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar yazalım. Ag'nin derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olur. Bromun derişimi de kaç olur? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olur. O zaman ne olacaktır? Ben bunun KÇÇ'sini bulabilirim. KÇÇ nedir? Ag ile Br'nin çarpımıdır. Dolayısıyla yani şöyle diyeceğiz. AG'nin birinci kuvveti çarpı ne diyeceğiz? Bromun derişiminin birinci kuvveti diyeceğiz. Biliyorsunuz saf katılar yazılmıyordu. Dolayısıyla KÇÇ değerimiz ne çıkacaktır buradan? 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 çıkacaktır. Pekala, bizden ne istiyor? AgBr'nin aynı sıcaklıkta 0.1 molar sodyum bromür içerisindeki çözünürlüğünü istiyor. O halde şöyle yapacağım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 8'i unutmayalım sevgili gençler. 4 çarpı 10 üzeri eksi 8'i yazdık. KÇÇ olarak. Pekala, ben şöyle diyorum şimdi. AgBr'nin ben sodyum bromür içindeki, sodyum bromür içinde biliyorsunuz sodyum bromür ile AgBr içinde yani gümüş bromür arasında brom iyonları ortak iyon. Ortak iyon ne yapıyordu? Çözünürlüğü azaltıyordu. Biraz öncesinden saf sudaki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 4 molar olarak vermişti. Biz buradan yola çıkarak KÇÇ'sini hesaplamıştık. 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 olarak bulmuş idik. Şimdi gençler şöyle diyor. Ortak iyon var şimdi. Ben bu sefer ortak iyon olduğu zaman ki çözünürlüğüne ne diyeyim ben bunun? X molar diyeyim. O zaman bundan ne gelir? X molar gelir. Bundan da X molar gelir. Ortak iyonumuz ne kadar? 0.1 molar. 0.1 molar bromür gelecek. Şunu biliyorum. Ortak iyon geldiği zaman benim bulacağım çözünürlük değeri saf sudakinden yani şu değerden ne olacaktır? Daha düşük olacaktır. Yine KÇÇ değerini yazacak olursam 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 eşittir diyorum. AG'nin derişimi X molar çarpı bromun derişimi X artı ne diyeceğiz? 0,1 diyeceğiz. Burada sevgili gençler X değeri çok küçük olduğundan dolayı ne yapabilirim? Ben bunu ihmal edebilirim. Buradan X'i çekersek ne çıkar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 molar çıkar. Dolayısıyla 0.1 molar sodyum bromür içindeki çözünürlüğü 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 molar, yani doğru seçenek ne olacaktır? A seçeneği olacak diyoruz. Evet, 18. sorumuza bakalım. Evet, şöyle demiş. Oda koşullarındaki monoprotik olan X ve Y sulu çözeltileriyle ilgili. Yani monoprotik şu demek, tesir değerliğinin 1 olması demek. Yani eğer pH 1 ise bu nedir? Asit demek ki bir değerlikli bir asit. Yani HX gibi bir asit. Bu da baz. pOH 1 ise pH kaçtır bunun? 13'tür. Dolayısıyla bu da bazdır. Bu da monoprotik bir bazsa bunu da ben şöyle MOH şeklinde kodlayabilirim.
Evet, Y baz çözeltisidir. Buna ne diyeceğiz? Doğru diyeceğiz. X çözeltisine kalsiyum metali atıldığında hidrojen gazı açığa çıkar. Doğru. Asit çözeltileri biliyorsunuz aktif metallerle hidrojen gazı açığa çıkarıyorlardı. Çözeltiler karıştırıldığında oluşan yeni çözeltinin pH değeri 7 olur demiş. Aslında burada şunu vermesi lazım. Yani başlangıçtaki derişimlerinin örneğin eşit olduğu verilmesi lazım. Yani o bilginin bilinmesi gerekir. 0.1 molar, 0.1 molar gibi düşüneceğiz. Yani 0.1 molar. Dolayısıyla bu kuvvetli bir elektrolit veya kuvvetli bir elektrolit olduğu belirtilmesi lazım ki yani kuvvetli asit kuvvetli bazdır diye bileyim. 0.1 molardan 0.1 molar H artı gelir. Buradan pH 1 olur. 0.1 molardan 0.1 molar OH gelir. Buradan pH ne olur? 1 olur diyeceğiz. Bu durumda buna da ne diyebilirim? Doğru diyebilirim. Dolayısıyla doğru seçenek ne olacaktır? E seçeneği olacak diyoruz. Evet. Geçiyoruz 19. soruya. Evet, bu da kritik sıcaklıkla ilgili bir soru. Sevgili gençler, kritik sıcaklığın özelliği neydi? Mesela su için ben şu değerleri bir vereyim. 0 santigrat derece biliyorsunuz suyun donma noktasıydı. 100 santigrat derece neydi? İşte kaynama noktasıydı. 374.3 santigrat derece neydi? Suyun kritik sıcaklığıydı. Biliyorsunuz şu aralıkta maddemiz neydi? Sıvı. Kaynama noktasıyla kritik sıcaklık arasında maddemiz neydi? Buhar. Kritik sıcaklığın üzerinde maddemiz neydi? Gaz fazında idi. Dolayısıyla sıvının görüldüğü en düşük sıcaklıktır. Yanlış. Gazın görüldüğü en düşük sıcaklıktır olacaktır. Yanlış. Kritik sıcaklığın üstünde bir sıcaklığa sahip gaz basınç uygulanarak sıvılaştırılamaz. Evet, mesela diyelim ki su H2O 375 santigrat derecedeyse istediğiniz kadar basınç uygulayın, gazı ne yapamıyorsunuz? Sıvılaştıramıyorsunuz. Ancak şöyle buhar fazında olması lazım ki sıvılaşabilsin. Yani kritik sıcaklığın altındayken sıvılaşabiliyor. Doğru diyeceğiz. Kritik sıcaklığın üstünde bir sıcaklığa sahip olan gaz basınç uygulanarak sıvılaştıramaz. Doğru. Sıvının ve buharın ayırt edildiği sıcaklıktır demiş. Sıvı ve buharın ayırt edildiği sıcaklığa biz ne diyorduk? Kaynama noktası diyorduk. Dolayısıyla buna da yanlış diyeceğiz. Doğru seçenek ne olacaktır? B seçeneği olacak diyoruz. Evet. 19. soru bu şekilde. Geliyoruz 20. soruya.
Evet, bağıl atom kütlesi 14 olan X elementi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Öncelikle X'in bağıl atom kütlesi 14 ise, yani X 14 ise ben şöyle diyebilirim. X2 nedir sevgili gençler? 28'dir. Pekala. <clears throat> Ben ne diyeceğim şimdi? Bir tane X2 molekülünün kütlesi. Şunu diyebilirim. 1. Öncelikle 1 mol X2 nedir? 28 gramdır. Bunu diyebiliriz. Veya bir tane X2 28 AKB'dir. Veya bir tane X2 ne diyebiliriz? 28 bölü ne deriz? Na gramdır. Evet, bu ifadeleri kullanabiliriz. Bir tane X2 molekülünün kütlesi 28 AKB'dir. O zaman buna doğru diyeceğiz. Bir tane X atomunun kütlesi, bakın bir tane X2 28 bölü Na gramsa o zaman bir tane X2 de 14 bölü Na gram olur. Doğru. 1 mol X2'nin molekülü 28 gramdır. Doğru. 14 gram X2 gazı normal koşullarda, evet bakın 28 gramı kaç moldü? 1 moldü. O zaman 14 gramı ne olur? 0,5 mol. Biliyorsunuz 1 mol 22,4 litreydi. 0,5 molde ne olur? 11,2 litre olur. 1 gram X2'deki molekül sayısı Na bölü 14 tanedir demiş. Yanlış. Bu işlemi şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle diyorum ben. Na tane. Na tane biliyorsunuz 1 mol demek. Na tane X2 neydi arkadaşlar? 28 gramdı. Ben neyi bulmak istiyorum? 1 gramdakini bulmak istiyorum. 1 gramda diyorum kaç tane molekül vardır? Buradan x'i çekersek ne çıkar gençler? Na bölü 28 çıkar. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. 20. soru Edirne diyoruz. Evet, 21. soruya bakalım. Evet, Raoult yasası ile ilgili bir soru. Hatırlıyorsanız şöyle diyorduk sevgili gençler. P çözelti eşittir ne diyorduk? Örneğin işte Px çarpı XX diyelim. Buradaki X'in saf haldeki buhar basıncı çarpı X'in mol kesri artı ne diyeceğiz? Y'nin saf haldeki buhar basıncı çarpı ne diyeceğiz? Y'nin mol kesri diyeceğiz. Evet. Şimdi şuna bakalım. Saf X ve Y sıvılarının 25 santigrat derecelik buhar basınçları sırasıyla 40 ve 20'dir. Yerine yazalım. 40 yazacağız. Çarpı X'in mol kesri kaçmış? 0,4 artı ne diyeceğiz? 20 mm civa çarpı. O zaman biliyorsunuz mol kesirlerin toplamı 1'e eşitti. O zaman buna da ne diyeceğiz? 0,6 diyeceğiz. O halde buradan ne gelecektir? Şu x'ini çarparsak 16 artı şu x'ini çarparsak 12. Doğru seçenek ne olacaktır? 28 olacak diyoruz. Dolayısıyla doğru seçenek Denizli'dir diyoruz.
Evet, 22. sorumuza bakalım. Niceliklerinden hangilerinin bilinmesi yeterlidir demiş. C2H5OH sıvısının molar oluşma entalpisinin hesaplanabilmesi için. Molar oluşma entalpisini ben nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilirim. Karbon katı veya şuraya grafit de yazabilirsiniz. Bundan iki tane olması lazım. Biliyorsunuz molar oluşum entalpisinin bulunabilmesi için bileşimimizin temel haldeki elementlerinden oluşması gerekirdi. 3 mol H2 gazı diyeceğim. Toplamda bakın ne olacak? 6 tane hidrojenimiz var. Artı ne diyeceğim? 1 bölü 2 O2 demiş olacağım. Eşittir C2H5OH diyeceğiz. Evet. Yani bu denklemi arkadaşlar elde etmemiz gerekir. O zaman şöyle diyorum bakın ben. Şu tepkimelere bakacak olursak veya şunun oluşum entalpisini hani bulmak istiyorsam Hess prensibinden faydalanarak şunu yapabilirsiniz. Şu tepkimeleri kullanarak öncelikle bakın karbondioksit şurada ne yaparsınız? Hess'ten önce anlatmış olayım. Şu denklemi ne yapacağız biz? Şu denklemi olduğu gibi ters çevireceğiz. Ters çevirirsek karbondioksit bu tarafa geçer. Sonra şunu kaçla çarparım ben? Bunu 2 ile çarparım. Burada 3 mol su var. Bunu da 3 ile çarparım. Burası 3 bölü 2 olur. Burası 3 olur. Bu denklemi de olduğu gibi ters çevirirsem şurada kimler birbirini götürür sevgili gençler bakın. Şurada karbondioksitler birbirini o zaman götürür. Sular da birbirini götürür. Elimizde ne kalır bu durumda? Bakın 2 tane karbon kalır. Şurada oksijenleri eğer toplayacak olursak burada bakın 3 oksijen var. Bu tarafta da 1,5 oksijen, 3,5 oksijen var bu tarafta da. Bunlar birbirini götürdüğü zaman 1 bölü 2 O2 kalır. Diğer taraftan hidrojene bakacak olursak 3 molde hidrojen var. Dolayısıyla bunun yani C2H5OH'ın neyini bulmuş oluruz biz? Oluşum entalpisini bulmuş oluruz. Dolayısıyla bu denklemlerin üçünün de bilinmesi gerekir ki ne yapabilelim? Tepkimemizde yer alan etil alkolün oluşma entalpisini hesaplayabilelim. Dolayısıyla doğru seçenek ne olacaktır? 22. sorunun cevabı Edirne olacak diyoruz. Evet, 23. sorumuza bakalım. Evet, tepkimesi iki basamakta gerçekleşmektedir. Hızlı basamağı şeklindedir demiş. Şimdi yavaş basamağı nasıl bulacağız sevgili gençler? Şöyle yapacağız. Şu net tepkimeden bunu çıkaracak olursak, 2PO2'den bunu çıkaracak olursak, şöyle olur bakın. 2PO2'den şu PO2'nin bir tanesi çıkarsa ne kalır elimizde? PO2 kalır. Artı şurada O3'ümüz var. Eksi ne diyeceğiz? PO3 diyeceğiz. Eşittir.
P2O5'ten P2O5 çıkarsanız sadece ne kalır bu tarafta da? O2 kalır. Sonra bunu diğer tarafa geçireceğiz. Bakalım denklemimiz şöyle olur. PO2 artı O3 eşittir PO3 artı ne diyeceğiz? O2 diyeceğiz. Denklemimiz bu hale dönüşmüş oldu. Sonra bunu sağ tarafa geçirdik. Bakalım denklem denk mi? Bir tane P var. Evet. Burada 3, 2 daha 5 oksijen var. 3, 2 daha 5 oksijen var. Denklemimiz denk. O zaman bu nedir bizim? Yavaş basamağımızın denklemi diyoruz. Buna göre işlemleri ayrı ayrı uygulandığında tepkimenin hızı ilk hızına göre kaç katına çıkar? Hız ifademizi şöyle yazabiliriz o halde. K çarpı ne diyeceğiz? PO2'nin derişimi çarpı ne diyeceğiz? O3'ün derişiminin kaçıncı kuvveti diyeceğiz? Birinci kuvveti diyeceğiz. Kabın hacmi iki katına çıkarsa, şimdi molarite eşittir M bölü V'den hacim iki katına çıktığı zaman ne olur? Derişim yarıya iner. O zaman bunun derişimi yarıya inecek, bunun derişimi de yarıya inecek. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den ne olur? Hız 1 bölü 4 katına inmiş olur. Peki kaptaki PO2 gazının derişimini 4 katına çıkarırsak, kaptaki PO2 gazının derişimini eğer ben 4 katına çıkarsam hız kaç katına çıkar? 4 katına çıkar. Dolayısıyla doğru seçenek nedir? B seçeneğidir diyoruz. Evet, 24. sorumuza bakalım. 24. sorumuz şöyle diyor. Modern atom modelinde kavramlardan hangileri yer alır? Dairesel yörünge biliyorsunuz Bohr atom modelinde yer alıyordu. Elektron bulutu modeli demek zaten modern atom modeli. Modern atom modelinde zaten elektron, proton ve nötron bunlar da zaten yer almış oluyor. Dolayısıyla doğru seçenek ne olacaktır? C seçeneği olacak diyoruz. Evet, 25. sorumuza bakalım. Bunu da şöyle yapıyorduk sevgili gençler. Öncelikle 3S orbitali verilmiş bize. 3P, 4S ve 4F orbitalleri verilmiş. Ne diyeceğiz biz burada? N ile L'leri toplayacağız. N'i kaç? 3. L'si kaç? 0. Dolayısıyla N artı L'si 3 olacaktır. 3 artı 1'den 4 olacak. 4 artı ne diyeceğiz? 0'dan biliyorsunuz bunun L'si 0'dır. S orbitali. Bu da 4 olacak. Bunun N'i kaç? 4. L'si kaç? 3 diyeceğiz. O zaman kaç olacaktır? Toplamı 7 olacaktır. Öncelikle şuna bakıyorduk. N artı L'si büyük olanın enerjisi en büyüktür. Dolayısıyla 4F'nin enerjisi en büyük. Daha sonra N artı L'lere bakıyorsunuz. En büyük olan bu ikisi var. Burada da N'i büyük olanın, eğer N artı L'ler eşitse N'i büyük olanın enerjisi daha büyüktür. 4S diyeceğiz. Sonra ne diyeceğiz? 3P. Sonra ne diyeceğiz? 3S orbitali demiş olacağız. Dolayısıyla doğru seçenek ne olacaktır? A seçeneği olacak diyoruz.
Evet, 26. sorumuza bakalım. Yükseltgeme basamakları ile ilgili bir soru. Şöyle yapacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz bu bir bileşik. Bileşiklerde yükseltgeme basamakları toplamı sıfıra eşitleniyordu. Sodyum bileşiklerinde artı 1 yükseltgeme basamağına sahip. 2 tanesi ne olacaktır? Artı 2. Oksijen eksi 2. 7 tanesi ne olacaktır? Eksi 14 olacaktır. O zaman sıfırı vermesi için buranın kaç olması lazım? Artı 12. O zaman bir tanesi ne olur? Artı 6. Dolayısıyla yükseltgeme basamağı ne olacaktır? Artı 6 olacak. 26 ne diyeceğiz? Ceyhan demiş olacağız. 27. sorumuza bakalım. Evet. Şöyle demiş. Yukarıda verilen tepkime denklemlerine göre elementlerin bağ kuvvetlerinin sırası aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi sevgili gençler şöyle, şu nedir? Mesela biliyorsunuz bağ enerjisi neydi? Bir bağı koparmak için, şurada mesela koparmak için harcamışız şu ikisinde. Verilen enerji veya bağ oluşurken dışarıya verilen enerjiydi. Bağ enerjisi en büyük olan kimdir? Flordur. Dolayısıyla bağ kuvveti en büyük olan kim? Flor diyeceğiz. Daha sonra kimdir? Klordur. Daha sonra kimdir? Bromdur. Dolayısıyla bağ enerjisi ne olacaktır? Flor büyüktür, klor büyüktür, brom, yani doğru seçenek ne olacaktır? A seçeneği olacak diyoruz. Evet sevgili gençler, böylelikle kimya sorularını bitirmiş olduk. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.